Merhaba herkese haftalar. BIST yüz günlük grafik e, tırmanışla devam eden bir haftayı da kapattık. E, zor, yine zor bir hafta var önümüzde, onu söyleyeyim ama borsalar için, yani bizim borsamız için e, çok yurt dışı haber akışının böyle kıymet harbiyesi çok yüksek değil. Yani biz enflasyonla mücadele ettiğimiz için, yani kendi içimizde bambaşka bir durumda olduğumuz için borsa e, pek negatif etki e, görülmüyor. Yani işte şey tutanakları açıklandı, F E D tutanakları açıklandı. Bütün dünyada coinlerde falan gördünüz. Hele coinler çok tabii en hassas, çok hızlı etkilendiler bundan. E, bizde herhangi bir negatifliğe pek e, neden olmadı. İşte hep söylüyorum yani enflasyon ekmeğin, elektriğin, şuyun buyun fiyatını arttırmaz. Arabanın fiyatını arttırmaz. Her şeyin fiyatını arttırır. E, borsanın da fiyatını arttırır. Bizde böyle bir durum olduğu için hani yurt dışı kaynaklı haberler çok negatif etki etmiyor. Ama tabii zor bir hafta. Yani dolar T L içinde e, hassas haberler var. E, öncelikle söyleyeyim, bizde işsizlik var bu hafta. İşsizlik e, piyasalara çok büyük bir etki edeceğini zannetmem. Yani menfi veya müspet fark etmez, nasıl açıklanırsa açıklansın ama F E D Başkanı konuşacak, e, F E D üyeleri konuşacak Salı günü. Şimdi buradaki mesajlar önemli. Yani bu kadar e, şahin bulunan bir e, F E D tutanağından sonra dikkat edilecektir yani bütün dünya. Orada biraz daha iyimser haberler e, verilirse tabii ya da mesajlar verilirse, hani varlık fiyatlarını biliyorsunuz Powell aslında çok uzun süre varlık fiyatlarını hep korumaya çalıştı. Yani çok güvercin açıklamalar yaptı ki bu da aslında e, Şahin kanattan çok tepki toplayan bir e, duruma yol açmıştı. Tabii burada e, tekrar aynı şeyde olur mu? Aynı yumuşaklıkta konuşur mu Powell? Onu göreceğiz. Yani öyle bir etki olursa e, coinler, efendime söyleyeyim yurt dışı piyasalar biraz daha olumlu etkilenebilir. Şahin konuşmalar devam ederse e, dolar T L'de de dikkat etmek lazım. Onu da söyleyeyim çünkü dolar endeksini yukarı doğru ittirebilir bu e, türden gelecek açıklamalar. Çarşamba günü yanılmıyorsam yine e, Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. E, bu önemli, bu çok önemli. E, burada yüksek gelirse enflasyon, Fed'in şahinleşme olasılığı ya da sertliği, daha doğrusu yani tapering'in sertliği veya işte faiz arttırım beklentileri daha da yukarı taşınabilir. Daha yukarı taşınırsa e, işte dolar endeksi de e, herhalde artmaya başlar biraz daha. on yıllıklar zaten çok e, artmış vaziyette vesaire. Mesela bu gelişmekte olan ülkelerde çok yaramaz. E, dolar T L'de kırılganlığa, biraz daha kırılganlığa, zaten kırılgan da e, neden olabilir. Dolayısıyla haber akışımız böyle. E, kazançlı, ya şimdi kazançlı diyorum ama tabii ona nominal bakmak lazım. Yani şey olarak, daha doğrusu hani enflasyona, dolara karşı bakmak lazım. Ama yine de tabii T L olarak kazançlı bir haftayı geride bıraktık. E, iki bin otuz üç oldukça e, iyi bir kapanıştı. Geçen hafta izlediğimiz e, dirençlerin de üstüne çıkmış olduk burada. İki, e, kaçtan başlamıştık? bin dokuz yüz geçen hafta tam Öyle demiştim galiba. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz bandının üstüne çıkıp orada hızlandığını görüyoruz. Yukarı doğru bir akım devam ediyor. Bu hafta aşağıda bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz kırk iki destekleri izlenir. Hareketli ortalamaları kırmaması iyi olur. Herhangi bir düzeltme veya negatif bir pozisyonda. Eğer kırılım başlarsa e, yurt dışı etkisiyle beraber biraz daha hızlanabilir çünkü oradan bir satış gelirse. E, yukarıda iki bin otuz üçün üstünde daha önce iki bin yüz yüz on bandında direnç olmuştu. Yani düşerken düzeltmeler iki gün boyunca geldi. E, iki bin yüz yüz on bandına oradan e, satış yedi borsa. Dolayısıyla bu akım devam ederse bu hafta iki bin yüz yüz on bandına da yukarıda o dirence dikkat etmek lazım. Zaten iki bin yüz tamamen davranışsal. Yani hedef alınabilir. Bakın hep söylüyorum, hedef alınabilir tam sayılara dikkat etmek lazım. Orada yoğunlaşabiliyor bazen e, satıcılar. E, bu haftada direnç olarak bu kısmı izleyebiliriz. Baktığımız zaman e, R S I pozitif alıcılı bir yönde, altmışta güzel güçlü bir bölgedir altmış ve M A C D'ye baktığınız zaman o da e, al kesti ve e, ilk defa tabii cuma kapanışında bir al kesti. E, güzel bir görünüm veriyor şu anda. Herhangi bir Borsa İstanbul açısından e, göstergelere baktığınız zaman negatif bir durum gözükmüyor. E, bunların dışında e, dikkatimi çeken herhalde e, bir şey yok. Atladığımda umarım bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar dilerim.